Bugün Windows Artifact'i olan Prefetch dosyasının analizini gerçekleştireceğiz. İlk önce Prefetch dosyası nedir, bundan birazcık bahsedelim. Windows işletim sisteminin performansını arttırmak için kullanılan bir teknolojidir. Ee, ve bilgisayarın belirli uygulamaları daha hızlı başlatmasına yardımcı olur. Yani Prefetch dosyası sık kullanılan uygulamaların ve dosyaların ön yükleme verilerini de saklar diyebiliriz. Bir de şunu unutmamak gerekir. Prefetch dosyaları belirli bir kullanıcıya bağlı değildir. Ee, aynı çalışan dosya farklı konumlarda çalıştırılıyorsa iki farklı prefetch dosyası oluşturulabilir. Ve bu prefetch dosyaları devre dışı bırakılabilir diyebiliriz. Prefetch dosyasının kısaca ne olduğunu öğrendiğimize göre <clears throat> analizini gerçekleştirebiliriz. Ee, ilk olarak F T K Imager olan tool'umuzu açıyoruz. Daha önce imaj almıştık. Burada o imajı açacağız. İmajımızın içinden de prefetch dosyasına erişeceğiz. Görmüştüm burada. Heh. Gördüğünüz gibi bir sürü prefetch dosyası var. Ben buradan hmm, Chrome Exe prefetch dosyasını alacağım. Bunu analiz edelim. Örnek olsun diye. Bunun exportunu masa üstündeki artifact dosyalarında sağlayalım. Export edildi. Bunu parse etmek için de Eric Zimmerman'ın tool'u olan P C M D tool'unu kullanacağız. Bunun için C M D'yi yönetici olarak çalıştırmamız lazım. C M D'miz yönetici olarak çalıştı. Şimdi bu tool'un içine gitmemiz lazım. Yani dosya yolunu yazmamız lazım. C D komutuyla içine gidiyoruz. Şu an tool'umuzun içindeyiz. Tool'umuzu çalıştırıp analiz edelim belirli komutlarla.
Dosyamızın adı neydi bir ona bakalım. Chrome exe. Böyle yapacağımız şöyle kopyala yapıştır yapalım beş dakika. <clears throat> Gördüğünüz gibi burada yani tool'umuzu çalıştırdık. Burada analiz edeceğimiz, parse edeceğimiz dosyanın yolunu yazdık F komutuyla. Sonra analiz edeceğimiz, parse edeceğimiz sonuçların çıktısını da C S V olarak alacağız ve konum olarak da masa üstünde output klasörünün içine gidecek. Çalıştıralım şimdi. Tamamlandı. Parse edildi. Şimdi masa üstümüzde iki adet çıktımız var. Output, timeline ve output diye. Bunları <clears throat> Timeline Explorer ile açalım. Tool'umuz açıldı. Şimdi file kısmından çıktığımızı açalım. <clears throat> Geldi. Burada çalıştırma zamanlarını, executable name, bunlara bakabiliriz. Diğer çıktığımıza bakalım. Search file name, bunlara bakabiliriz. <clears throat> Böyle analizlerini sağlayabiliriz şu kısımlardan. Nereye bakmak istiyorsak. Bu parse etme işlemimiz de bu kadardı.